Karanlık yollardan geçtik Zehir gibi sular içtik Bir yanımızda ölüm Bir yanımızda yar sevdik Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik Cehennemde ne illetin Ta göğsünü deldik geçtik Bu yolda dönenler oldu Mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan Vurulup düşenler oldu bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Köprüsü, Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik Bir değil bin bir kere sırat köprüsünden geçtik Cehennemde ne illetin ta göğsünü deldik geçtik Bu yolda dönenler sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Komadan Karanlık yollardan geçtik Zehir gibi sular içtik Bir yanımızda ölüm Bir yanımızda yar sevdik Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik Cehennemde ne illetin Ta göğsünü deldik geçtik Bu yolda dönenler oldu Mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan Vurulup düşenler oldu Bu yolda dönenler oldu Mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan Vurulup düşenler oldu yollardan geçtik Zehir gibi sular içtik Bir yanımızda ölüm bir yanımızda yar sevdik Bir değil bin bir kere sırat köprüsünden geçtik Cehennemde ne illetin ta göğsünü deldik geçtik Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler olup yar gözüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere sırat köprüsünden geçtik. Cehennemde ne milletin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler. Sönenler oldu yar gözüne baş komadan Vurulup düşenler oldu bu yolda dönenler oldu Mum gibi sönenler oldu yar gözüne baş komadan Vurulup düşenler oldu Karanlık yollardan geçtik zehir gibi sular içtik Bir yanımızda ölüm bir yanımızda yar sevdik bir değil bin bir kere sırat köprüsünden geçtik Cehennemde ne milletin ta göğsünü deldik geçtik Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Karanlık yollardan geçtik Zehir gibi sular içtik Bir yanımızda ölüm Bir yanımızda yar sevdik Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik Cehennemde ne illetin Ta göğsünü deldik geçtik Bu yolda dönenler oldu Mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan Vurulup düşenler oldu bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik Bir değil bin bir kere sırat köprüsünden geçtik Cehennemde ne milletin ta göğsünü deldik geçtik Bu yolda dönenler gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş vurulup düşenler oldu Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Komadan Karanlık yollardan geçtik Zehir gibi sular içtik Bir yanımızda ölüm Bir yanımızda yar sevdik Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik Cehennemde ne milletin Ta göğsünü deldik geçtik Bu yolda dönenler oldu Mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan Vurulup düşenler oldu bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar gözüne baş komadan vurulup düşenler oldu Anlık yollardan geçtik zehir gibi sular içtik Bir yanımızda ölüm bir yanımızda yar sevdik bir değil bin bir kere sırat köprüsünden geçtik Cehennemde ne illetin ta göğsünü deldik geçtik Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu komadan. Karanlık yollardan geçtik zehir gibi sular içtik Bir yanımızda ölüm bir yanımızda yar sevdik bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik Cehennemde ne milletin ta göğsünü deldik geçtik Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu